Yeni bir videoma hoş geldiniz. Hemen kargoyla paketim gelmiş. Burada Juicy'lerim. Kaç aylardır aldım. Bu e, vitamin gumilerim. Bu saçlarım için aldım. Tekrar e, stokladım arkadaşlar. Benim bitmişti artık. Bu üç tane böyle bundan. Ve onların böyle vitamin gumisi var, var böyle vitamin. Bunlardan da bunları Miley valla şekercik gibi yiyor böyle şekercik. Şöyle bakın beş tane, üç bundan, iki tane de bundan, günde iki tane bundan alıyorum zaten böyle. Bunlar gelmiş ve tekerim gelmiş. İki tane arkadaşlar, iki teker gelmiş. <laughs> İki, iki tanesi daha yok. Aslında yani teker değiştirmek için randevu almıştık ama onu da iptal ettim. Pazartesi bıraktık, salıya aldık. İlkay'ın İlkay'ın olan kardeşinin, hani İlkay'ların dünürünün şeyi var. Teker böyle <clears throat> araba tamirhanesi var. Pardon, <laughs> boğazım tıkandı. Onlardan almıştık ama olmadı. Cuma'ya bıraktık artık. Cuma günü olsun zaten kar yok. O zamana da diğer iki tekerimiz gelir inşallah artık.
Beide annem.
Ya siz bayde, siz her şeyi isteyin, tamam? Getireceğim, dur. Ee, Trendyol'dan bunları sipariş verdim böyle. Bu üçlü böyle ne diyor?
Altay bu benim neyim oluyor?
Allah'ım çocuk seni yerim. Yerim evet. Ben halanın annesiyim. Anne. Evet, Trendyol'dan bunları sipariş verdim. Bunlar böyle üçlü bir set. Biri böyle büyük, biri küçük, biri böyle ortancı. Bunları ben Mary Kay ürünlerim için sipariş verdim arkadaşlar. Orada burada geziyor, dolabımda yeri yok. Şimdilik bunların içine böyle ürünlerimi, ön sipariş verdiğim ürünleri buraya dizmek için. Bunu da aynı şekilde Trendyol ürünlerim için sipariş verdim. Ama neyi nasıl koyarım bilmiyorum. Bakın bu da böyle bir set. Büyük, böyle ortancı, bir de böyle küçükleri var. Belki buraya hani böyle kargo, hani karton mu diyorlar, ne diyorlar Türkçe'de, hani e, paketlemesini bunun içine koyarım. Bir tarafa ne bileyim e, dosyalarımı koyarım. Bir şey böyle bir düzen getirmem lazım. Çünkü şuradaki düzeni, <laughs> bu düzen no go, bu düzen olamaz. Şuraya bir tane dolap almayı düşünüyorum. Şu köşeye. Silas'ın hani şeyi var ya orada, Katzenbaum'u, onu oradan kaldırıp başka yere alıp oraya şöyle bir dolap almak istiyorum. Sonra bunları da o dolabın içine icabında dizerim. Yoksa böyle çalışma hiçbir zaman olamaz arkadaşlar. Evin haline bakın ya. Tamam çalışıyorum, iyi hoş. Hani diyoruz ya aman ben çalışıyorum, benim çalışma masam. Hayır, kesinlikle değil. Bura benim çalışma masam <laughs> değil. Yemek masamız aslında. İşte diğer evimizde şimdi tabii ki özel büromuz vardı böyle çalışma işleri için. Şimdi öyle bir şeyimiz, alternatifimiz yok. Ama çözümler tükenmez. Şimdi bir düzen için bunlarla başladım.
Saçım, makyajım tamamdır. Bittim. Kırmızı ruj süreceğim bugün. Kırmızı ruj. Cesaret edemiyorum ben kırmızı ruju ama arada sürmem lazım. Şöyle kırmızı. Allah, saçlarımı Trockenspray yaptım böyle. Kuru şampuan. Hani var ya pıs pıs, ondan yaptım hemen. Bittim. Şimdi bir kıyafetimi ne kadar... Ha. Ya bir saatim kal bir saatim kalmış. Çekmeceye bir şeyler kısıyor. Sıcak mı? Yok be, değilmiş. Hemen şunları da şuradan bir toplayayım, kaldırayım. Ayak altında durmasın bunlar. Buralar şeyleri güzel. Şöyle burayı da... E burayı ne kısıyor şimdi? Allah'ım, Allah'ım yine bir şey kısıyor buraya. Ne kısıyor? Evet. Ha, tamam. Bu da tamamdır. Şu havluyu da hemen şuraya asayım. Kırmızı ruj sürmekten <laughs> vazgeçtim. Bu kıyafetime sanki böyle kahverengiye kırmızı ruj biraz fazla olur diye düşündüm. Koyu kahverengi bu pantolon. Böyle üstü de kahverengili. Ve böylece bugünkü workshop'ımıza, workshop meetingimize hazırım. Bir de bu açıdan göstereyim. Kırmızı ruj bunun üzerine böyle, ne bileyim. Şimdi siyah bir kıyafetim olsaydı falan belki kırmızı ruj güzel olurdu ama bunun üzerine böyle kırmızı, ne bileyim, bakın. Şimdi tırnaklarım kırmızı, bir de dudaklarımı kırmızı düşünün. Benim kırmızı bir de böyle cırtlak kırmızı tam. Ama böyle bence güzel oldu. Üzerine de bir kışlık ceketimi giydiğim zaman tamam. Blazer falan giymeyeceğim. Arkadaşlar blazer çok güzel oluyor. Ben blazer'ı seviyorum giyinmesini, hani böyle şıklığını, ama oturduğum zaman mesela orada şimdi oturacağız, dinleyeceğiz, edeceğiz. Orada bana sıkıntı geliyor. Onun içine de uzun kollu giydiğim zaman yani çok daralıyorum. Kısa kollu giysem orada blazer'imi çıkarsam belki üşürüm. Böyle şeyler kafamda döndüğü için böyle dedim bir body gibi giyeyim bunu en iyisi. Hiç yoktan orada kışlık ceketimi çıkartırım. Bununla böyle pantolonla hem rahat rahat otururum.
Ich möchte oder wir möchten Danke sagen, also oder ich im Namen von uns allen, dass du immer für uns da bist, dass du für uns ein offenes Ohr hast, egal wann wir dich brauchen, auch mitten in der Nacht, keine Rede vorbereitet, einfach.
Nein, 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 okay. Bevor ich weine, Mädels, Dankeschön. Ich, ihr wisst, ich bin sehr emotional. Ich nehme das an. Ich habe euch alle lieb, wirklich vielen lieben Dank. Einmal nochmal herzlichen Glückwunsch. Du weißt, am Anfang, wie wir darüber gesprochen hatten und wie...
Oh, danke schön. Ja.
Schau, und du hast mal gesagt, Perle, Perle. Ich bin ja froh, wenn ich hier irgendwie Saphir werde. Du bist Perle, Madame. Du bist Perle.
Dankeschön.
Herzlichen Glückwunsch.
Danke.
Ich bitte hier Rana einmal aufzustehen.
Wo ist das?
Yeni bir günden günaydınlar. Dün gece yani akşam geç geldik. Saat on ikiydi zannedersem biz eve gelene kadar. Bizim gittiğimiz yer bize bir elli dakika sürüyor arabayla. Tabii ki geldim ettim. Ondan sonra yattım, dinlendim. Zaten ben yatana kadar saat bir oldu. Arkadaşlar çok güzel bir e, geceydi. Tabii ki meeting, meetingimiz, workshop'umuz orada. Kendimizi orada geliştiriyoruz tabii ki. Hep yeni yeni şeyler öğreniyoruz. Ama tabii ki e, şeylerimizi de aldık böyle. Ödüllerimizi aldık yine. Ay, yine ödül aldım arkadaşlar. Biz unitimizde hani bizim e, grupta vallahi kaç tane kızız ya? yirmi sekiz mi dedi, öyle bir şey dedi. Ve birinci sırayı alarak ödülümü aldım. Ama hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Yani benden daha iyileri hani vardır diye hani düşündüm. Çünkü çok başarılı. Benden yani benden önce gelenler dedim onlar daha başarılı, daha bilgili falan böyle ama orada Hüsran beni şey yapınca dedim ki wow, ben beklemiyordum. Bu nasıl olabilir diyorum ki Hüsran'cığım senin bir yanlışın var ya, ben bu kadar değilimdir falan diyor ki hayır Aynur abla değil. Ben en iyisi şu tostumu yapayım ondan sonra anlatayım arkadaşlar. Yoksa benim bu tostum ilerlemeyecek. Ee, Cihan'ın karnı acıktı. Şimdi Altay gelecek. Onu bekliyorum daha. Gelmedi. Babasıyla bir yere gidip gelecekmiş herhalde. Ondan sonra gelecek. Biz tostçu ailesiyiz. Tost bizim her şeyimiz. Ben tostçu dükkanı açsam da güzel gider aslında. Ama benim tostlarım kimse almaz be. Ben çok sade bir tost yapıyorum öyle. Fazla şey yok. Bir sucuk, peynir o kadar. Öyle salça malça bir şey de yok. Ama tostu çok seviyoruz. Ben de seviyorum. Çocuklar da çok seviyor. Hele sokak tostçularını. Eskiden hele sokak tostçularından tost almadan hiç geçmezdim. Hani hijyenik mi değil mi? Hani böyle düşünceler oluyor bazılarında. Yerdim. Hele bizim Emet'te vardı bir tostçumuz. Ama aman yok artık. Ya ondan hep yerdim. Kuzum. Hı? Şimdi Altay'ım geldi. Ne yapıyoruz Altay gelince? Önce dedele anneanneye gidiyoruz değil mi? Anneanneye gidiyoruz. Biz anneanne diyoruz değil mi kuzum? Evet. Oraya gidelim gelelim. Nasıl bakıyorsun öyle? Çantanı mı da aldın yanına? Güzel kuzum. Evet, bu Altay'ın çantası. Gel. Hadi gidelim dedeye bakalım gelelim. Çantanı da al. Gel. Altay'ın kahvaltısını anneniz yaptırıyor değil mi? Seviyor musun annenle kahvaltı yapmasını? Ya? Allah'ım aa. <laughs> Aferin kuzuma benim. Aferin. Ben Altay'la biraz yattım, dinlendim. O öğlen uykusuna yatınca. Miley okuldan geldi. Pizza yaptım hemen. Şöyle iki tane. Birini sucuklu, biri normal. Bunun üzerinde de böyle domatesler vardı. Bunları Miley bana buradan aldırdı domateslerini. Onunkini böyle sadece şey yaptım. Sucuklu domateslerini aldım. Altay da uyandı. Burada da fasulyem var arkadaşlar. Fasulye, taze fasulye. Fasulye <laughs> pişireceğim bugün. Şey, burada sabah yaptığım tost bakın. Annemlere gidince ben yiyemedim. Bunu ben yiyeceğim şimdi. Kendime buraya su çıkarttım. Kahve yapacağım. Burada porridge çıkmış Adventskalender'da. Bu porridge demek müsli ama böyle öğütülmüş ince sütle böyle veya suyla karıştırıyorsunuz. Böyle lapa gibi oluyor. Vanilyalıymış. Altay da yine benim bilgisayarın başına geçmiş. Benim kulaklıklarımı almış. Tak. <laughs> Ne yaptın? Oradan bir şey gelmiyor be kuzum. Ha? Benim e, şeyimin yatak odasında e, gece komodinimin üzerinde duruyor ya, oradan bulmuş. Değil mi kucum? Açmayalım hendiyi falan şimdi bağlanmasın. Ha? Altay gitti. Şimdi ben bugün fasulye yapacaktım. Vazgeçtim, yapmayacağım. Evet, dünkü e, olaya dönemedim tekrar tost yaparken arkadaşlar. Evet, ödül alacağımı ben hiç bilmiyordum. Yani o kadar kişinin arasında bir birincilik hiç hiç aklıma gelmemişti. Çok yani böyle bir e, şok gibi bir şey oldu benim için. Allah Allah dedim ya, e, ben ne yaptım yani, böyle olduğunu e, bilmiyordum falan. Ama tabii ki çok mutlu oldum. Mary Kay kadınlardan kadınlara, yani von Frauen zu Frauen. İşte bu beni bu işi yaptıran ve severek yaptığım için başarıyı, hani bu başarıyı elde ediyorum. Onun için de çok mutluyum. Ama arkadaşlar tabii ki yoruluyorum. Bugün mesela yemek yapmaktan vazgeçtim. Cihan zaten arkadaşınla çıkacakmış. Anne yemek yapma dedi. Miley pizza yedi. Burada bir yarım pizza daha burada böyle duruyor. Ben de şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün hiçbir şey yapmayacağım. Bilgisayarımı bile açmayacağım. Kendimi şöyle bir iki saat bir dinlenmeye alacağım. Hiç böyle bir gün içinde dinlenmeye, bir koltuğa dahi oturmaya vaktim olmadı. Bu evin hem kadını, hem erkeği, hem annesi, hem babaannesi, hem annemin babamın onlara e, evladı. Hep bu görevleri yapmaya çalışıyorum. Karşıdan belki bazılarına çok kolay geliyor. Yorumlarda bazen işte çok hazır yemek yiyorsun, işte sen hiç yemek yapmıyorsun, işte şunu yapmıyorsun, evinin şunu yapmıyorsun, böyle yapmıyorsun diyenler var. Ama ben bu evin geçimini sağlamaya çalışıyorum. Tabii ki oğlum çalışıyor, Cihan'ım çalışıyor, bana yardımcı oluyor, oluyor. Kesinlikle oluyor tabii ki. Yoksa e, hani zaten tek başıma o kadar üstlenemezdim. Ama ne kadar da olsa ben bu evin annesiyim yani. Bir anneyim. Annelik görevlerimi de e, şey, hakkıyla yapmak istiyorum. Tabii ki yardım ediyorlar. Mesela yarın telefon, Cihan'la burada telefon um, konferansı, yani telefon üzerine konferans yapıyoruz. Cihan'ın telefonuyla Instagram çekim yaptım.
Şöyle yapayım. Story ayna gibi. Benim telefon bulanık biraz. Ben de telefonum hani ben gösterdim bunu, Apple'e de gösterdim. Cihan da diyor ki bana kaç bin tane resmim varmış Cihan? Söyler misin?
altmış bin.
altmış bin tane resim. Ama arkadaşlar bakın şöyle bir şey. Hani yüklediğim storyleri silmemişim. Instagram'da yüklediğim story tekrar o da bir kaydetmiş. Böyle böyle şeyler çok tabii ki ama öyle bir resimler buldum ki grubumuza gönderdim, aile grubumuza. Böyle diyorlar. Ah bu resim nereden çıktı? Ah bu nereden çıktı? Ah bu video nereden çıktı? altmış bin tane resim olursa telefonunda dedi. O zaman bulursunuz işte böyle resimleri. Ben silmem. Cihan diyor ki bak böyle yapıyor arkadaşlar. Resimleri açtı. Böyle hepsini seçecekmişsin, silecekmişsin. Olur. Olur. Orada o kadar videolar var. Miley'in küçüklüğü var. Cihan'ın küçüklüğü var. iki bin on altıdan beri burada resimlerim var. Ben problemi nasıl anlamıyorum biliyor musunuz? Benim iCloud'um var. iCloud'a para ödüyorum. O resimler oraya gidiyor. Benim telefonumu niye kalitesini veya yani yavaşlatıyor? Ben, ben anlamıyorum. Adama da dedim bunu. Adam diyor ki ya aslında olmaması lazım. Ben de anlamadım. Bilmiyorum. Yani burada da bakın böyle çerez yiyorum. Bunu altı aylık ikimize çıkarmıştım. Birazdan bakalım arkadaşım gelecek. Yeşim aradı, dedi bir kahve içmeye uğrayabilirim dedi. Ben de dedim Yeşim gel, bugün hiçbir şey yapmayacağım. Bugün frei. Akşam üzeri bugün frei'im. Hiçbir şey yapmayacağım dedim. Bugün kendime frei aldım. Çünkü yarın sabah kalkıp yeni bir enerjiyle böyle inşallah güne başlayacağız. Temizlikte işimdi.
Evi temizleyeceğiz.
Duydunuz mu? Evi temizleyeceğiz diyor. Kuzum benim. Evi temizleyeceğiz. Cihan'la ikimiz şöyle girişeceğiz. Önce bir evi temizleyeceğiz. Baştan aşağı. Çamaşırları yıkayacağız, edeceğiz yani. Ondan sonra benim kağıt kürek işlerim var falan derken bir gün videoyu aksattım ama arkadaşlar işte bu benim e, o şeyimiz, meetingimizden dolayı oldu. O konuda yine yarıda kaldı. Oradaki şeyi anlatıyordum. Çok kendimle gurur duydum. Ne yalan söyleyeyim, gurur duydum. Dedim ki doğru yoldasın. Doğru yoldasın. O gelen güzel mesajlar Instagram'dan hayatıma dokundun. Ay ne güzel işte kendimi güzel hissediyorum, cildim değişti diyenler. Tabii yoruluyorum, çok yere koşturuyorum ama Allah'ım güç kuvvet versin. Her zaman için diyorum, her şeyi bir arada başarmak kolay değil ama yapacağım, devam edeceğim. Severek yapıyorum. İnşallah daha daha çok insanlara ulaşmak istiyorum. Niyetim bu. Daha çok e, kadınlarımızı mutlu etmek istiyorum. Kendilerine bakım yapmalarını sağlamak istiyorum. Böyle bir enerjiyle e, girdim bu işe. İnşallah bu enerjiyle devam edebilirim arkadaşlar. Ya dün çok güzeldi yani. Tenceremi hazırlamıştım bakın. Burada yemek yapacaktım. Taze fasulye yapacaktım. Burada daha bakın pizzadan duruyor. Ama şu an Arkadaşlar <laughs> size yani bu hissi anlatamam. Kendimi böyle şimdi böyle hiç ne bileyim böyle bir şey yaramaz gibi hissediyorum. Oraya yatacağım. Zaman şimdi boşu boşuna mı geçecek? Ee, biraz başka bir iş yapsam, bir şeylerle mi uğraşsam? Ya bir koltuğa yat, uzan, dizi bak. Dizilerimi bile yani burada yemek yaparken bakıyorum veya akşam yatınca. O da zaten uyurken iki üç saniyede, yani iki üç saniye değil yani iki üç dakikada uyuyorum. Ama kendimi şu an yani e, nasıl havada gibi hissediyorum yani. Yapacak bir şey yapmayacağım dedim ya, yapacak şey çok. Yapsam da ama yapmayacağım bugün yani. Alışık olunca insan devamlı hep böyle bir aktif olmaya, böyle birden böyle sakinleşince diyorsun ki Allah'ım ben bir şey mi kaçırıyorum veya bir işim mi kalıyor? Acaba bir şeye mi yetişemiyorum? Yani böyle bir şeyler dolaşıyor sanki insanın kafasının içinde.
Oh, das ist zu viel Milch.
Yok yok, o daha yumuşayacak. Yumuşayacak daha o. Hakikaten çok mu oldu kız? Benim kızım pörüçini yapıyor.
Porridge, oder?
Porridge. Ben de hala sabahki tostu yiyorum burada arkadaşlar. Gelip gidip bu tostlarını ısırıyorum. Şunu. Miley bunun üzerine ne kadar süt katılacağını yazmıyor mu?
Nein.
Aa. Tüh. Neyse. Ama bak koyulaşıyor. Zaten biraz sütü aldırdım ben içinden. Şuraya koymuş. Kimin telefonu ya bu bim bim bim? Senin mi benim mi?
Senin.
Senin.
Nein, meins war vor vier Minuten.
Ha benimmiş doğru tüh. Kızım günahını aldım gene. <laughs>
Ben senin no, senin.
Miley. Miley.
Aber das ist zu viel.
Aa. O güzel şimdi şey olacak da çekecek dur. Olmazsa içine Haferflocken atarız, olur biter. Bu arada misafirim geldi gitti.
Anne, sag mal ruhig.
Ne oldu?
Sie hat so Boom gemacht.
Sus be. Beni korkutma.
Doch, an der Tür oder so. Das habe ich gemeint.
Evet aşağıda kapı mı açık? Hayır.
Ist die Tür unten zu?
Bir bak da gel koş. Fırla.
Anne korktum. Anne korktum gerçekten gerade.
Ay Miley dur şu telefonu şey bırak.
Ee, arkadaşlar kapı, kapı açıktı. Hı, ne dedim?
Aşağıdaki giriş kapımız hakikaten açıkmışmış arkadaşlar. Hani açık dediğim böyle sonuna kadar değil de tam kapatılmamış. Kim girdi çıktı oradan çok merak ediyorum.
Abi, ben girmiyorum ki oradan.
Ben de girmiyorum orada. Aa ben paket aldım bugün.
Das darfst du nicht einfach zumachen, du musst wirklich so runterdrücken.
Evet böyle çekince kapanmıyor. Herhalde şöyle çektim kapanmadı.
Wenn ein Einbrecher kommt, kommt er zuerst zu uns.
Bakacak orada kapı açık. O soğuması lazım biraz.
Echt?
Tabii. Lapa olacak. Bildiğin lapa.
Gerisi neno, mana neno.
Yulaf lapası. Değil mi?
Ich rühre jetzt wieder das rein.
Hayır hayır o sütü oraya koyma kızım. O sütü biraz ısıttın şimdi ona karıştırma.
Hä?
Ben içerim olmazsa. Şey Kellogg's'la falan.
Tun wir es in den Kühlschrank, oder?
Vallahi bugün telefonum da susmadı.
Tun wir es in den Kühlschrank?
Küşrank'ta yer yok, dışarı koy. Yağmur yağsın üzerine. <laughs>
Bekle, gleich güleceğim.
Ne dedin? Ne dedin? Bir daha söyle bakayım. Bitti, bir daha söyler misin? Ne dedin?
Warte, ich lach gleich.
Türkçe de bakayım.
Bekle. Ähm, ne, was war's ne?
Bekle şimdi güleceğim dedin. Ya. Hiç komik değil anne senin dediğin demek istiyor. Değil mi? Ay Miley dur. Hayır Miley. Miley hayır kızım yapma. Ay Miley dur ben senden. Miley bak. Miley. Allah'ım ya Rabbim. Ya benim çocuklarım niye böyle ya Allah'ım ya. Şunu da çöp at bakayım.
Jetzt mach so. Get nano, nano.
Miley. Seni görmüyorlar. Görmüyorlar seni. Hadi topla.
Aua, mein Rücken tut jetzt weh.
Ne? Rücken ya. Belin ağrır. Ben de şu...
Spaß, war nur ein Scherz.
Ya bak oldu bile. Dur şu lapayı bir gösterelim. Ben de şu ekmeğimi bir bitiremedim, tostumu. Böyle bir lapa işte. Ama güzel oluyor be, ben seviyorum. Ama bebek maması <laughs> gibi oluyor aslında. Ama çok sevenler var bu porridge'i. Mesela akşamdan yapıyorlar bunu Miley. Buzdolabına koyuyorlar. Ondan sonra ertesi gün üzerine meyve falan böyle koyup götürüyorlar. Evet, yanlarında. Burada çerezlerim duruyor da. Bu arada arkadaşlar MacBook'umu sipariş verdim. Allah'ın izniyle MacBook'umu sipariş verdim sonunda arkadaşlar. Ayın kaçına, yirmi ikisine herhalde e, gelecek. Ama e, MacBook'umdan önce şey adapta geldi zannedersem. Bu adapta olması lazım Amazon'dan. E, bu MacBook'a adapta gerekiyormuş. Benim e, şeylerimi, bu hafıza şeylerimi bağlamak için ve Speicher hafıza kartını e, takmak için zannedersem bu o. Daha açmadım ha, açmaya böyle şey yapamadım. Aa! Hayır, adapta değil. Ya üzerine bir baksana, ne Amazon'u ya, ne Amazon'u. Bakar mısınız? Şeyden geliyor. Ee, Mac, Mac'ten. Mouse, mouse şeyi, faresi, fare mi? <laughs> Türkçe ne diyorlar buna? Ben böyle MacBook'ta ben böyle çalışamıyorum arkadaşlar. Bana böyle ille mouse e, lazım. Mouse'la çalışabiliyorum. O gelmiş ama daha MacBook yok. Çok seviniyorum. İşim rahatlayacak arkadaşlar. MacBook gelirse işlerim rahatlayacak. Şu masa buradan kalkacak. Ee, ikide bir takılması, bozulması bitecek. Allah'ım sen büyüksün. İşlerim yavaş yavaş yoluna giriyor inşallah. Ya Rabbim diyorum. Sabır. Her şeyde sabır arkadaşlar. Her şeyde sabır ederseniz. Hep iyi düşünürseniz Allah döndürüyor, dolaştırıyor. O iyi e, size geri veriyor. Ama bugünkü halim de yani şöyle bir perişan. <laughs> Böyle perişan halimle böyle kameranın önündeyim bugün ama yarın tekrar şöyle bir, bir çeki düzen veririm tekrar yarın kendime. Yarın sabahtan da çeki düzen nasıl veriyorum? Yarın sabah temizlik yapacağız biz. Cihan'la temizlik yapacağız ikimiz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu vlogum da bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.